Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Uzun süredir melekleri göstermemiştim ben size. Bayağı güzel büyüdü meleklerimiz. Bu akvaryumdaki hepsi benim kendi yavrularım. Goldlar var, inci gövdeler var, tricolor var. Tek tük birkaç tane mavi var. Bunların hepsi hobihanede doğan ve büyüyen melekler. Goldlar çok güzel oldu gerçekten. Albino goldlar. Maşallah keyifleri yerinde. Şimdi de yem vereceğim diye hepsi buraya toplanmaya başladı. Şöyle bir baştan sona hobihanemizdeki meleklerimizi gösterelim. Bu arada damızlık hiç kalmadı artık. Damızlıklarımı dönem dönem videolarda bahsettim zaten, hep verdim. Bunlar da kalan son yavrularımız. Paraiba yavrularım. Bir çift, hatta iki çift Paraiba çiftim vardı. Onlardan geriye kalan yavrularımız. Pardon, telefonumuz çaldı. Yine inci gövde yavrularımız. Bunlar sondan ikinci parti veya üçüncü parti olması gerekiyor. Çünkü bundan daha küçük inci gövdelerimiz var. Aynen. İkinciymiş onlar. Ve bir önceki gösterdiklerimde sondan ikinci paraibalar. Bunlar sonuncu paraibalar. Son parti paraibalar da burada. Siyah siyah yüzgeçli. Sonuncu inci gövdelerimiz de burada. Bunların hepsi şu anda aç. Benden yem istiyorlar. Gerçi onlar doğuştan aç. Her daim yem istiyorlar. Siyah yarasa kuyruk melekler. İçinde birkaç tane de Bulgarian Paraiba karışmış. Bunların da görselleri şahane gerçekten. Burada tricolor'larımız var. Büyüyünce çok güzel kırmızı kırmızı melekler oluyorlar. Şu anda turuncular. Burada pandalar var. Panda meleklerimiz. Yamyamlar. Peru Altum meleklerimiz gerçekten şu anda bile formları çok iyi. Çok güzel melekler. Güzel gelişiyorlar. Bir altum değiller ama altuma yakın türler. Alt yüzgeçleri falan uzun uzun. Görselleri şahane gerçekten. Peru Altum. Burası da Paraiba Bulgarian karışık. Bayağı güzel damızlık altı oldular bunlar da.
Gelişimleri güzel. Bu üçe bölünük akvaryumda gerçekten güzel gelişiyor. Ne zaman hangi meleği alsam çok güzel oluyorlar. Burada da çok az kaldılar ama daltumlar var. Albino daltum. Altum'un albinoları. O siyah çizgileri yanında yerine gri beyaz çizgiler var. Birkaç da normal gold var bunun içinde. Ama çoğunluk daltum kaldı burada. Özellikle büyüdüklerinde gerçekten seyir keyfi çok şahane balıklar oluyorlar. Şu anda da çizgilerini gösteriyorlar zaten. Burası da gene benim inci gövde yavrularım. En büyükler şu anda burada. Büyük ihtimalle diğerlerini de buraya birleştiririm. Yeni balıklar geleceği zaman yer açmak için bütün inci gövdeler tek bir yerde toplanır. Şu anda elimde kalan bütün melekler bu şekilde. Şurada birkaç tane de pandalardan var. Bunların da alt finleri gerçekten güzel. Uzun uzun balıklar. Melek popülasyonu bu şekilde, hepsi alt sırada toplanmış halde. Damızlıklarımızı bitirince büyük meleğimiz kalmadı elimizde. Hepsi küçük yavru ve en fazla damızlık altı boyutunda şu Paraiba ve Bulgaryanlar var. Onların dışındakiler hep küçük melek yavruları. Başka da hobihanemin hiçbir yerinde melek yok. Hepsi böyle alt sırada toplanmış halde. Onları buradan keyifle seyrediyoruz. Evet, bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.